Cansu Otogaz'dan merhaba. Bursa'dan gelen aracımız Kia Sportage bir altı G D I motor dört silindir direkt enjeksiyonlu. Bu araçta sıvı L P G vardı. Miadını doldurduğu için komple sistemi yeniledik. Uygulamış olduğumuz L P G kitimiz kıymet bilenlerin otogaz kiti, en iyilerin tercihi Prins V S I üç D I uygulaması gerçekleştirdik. Aracın motor içine montaj detaylarına şöyle bir bakalım. Araçta L P G olup olmadığı bile belli değil gördüğünüz gibi. Enjektörümüz K N dokuz K'in enjektör kapağın altında. E V P beş yüz regülatörümüz alt kısımda, motor seviyesinden aşağıda. Elektronik beyin her zaman olduğu gibi aracın iç kısmında Cansu Otogaz farkıyla. Yakıt seçici anahtarımız daha önceki L P G yakıt seçici anahtarının yerine montajını gerçekleştirdik. Düğme çerçevesiyle beraber yerine konumlandırdık orijinal bir şekilde. Dolum ağzı benzin kapağındaydı daha önceki, fakat aparatlıydı. Biz aparatsız yaptık Cansu Otogaz olarak gördüğünüz gibi. Simit depo uygulaması elli beş litrelik simit depo kullanıldı. Depomuzun markası Step marka.
Tamam.
Kia Sportage bir altı G D I motor direkt enjeksiyonlu dört silindir, en iyilerin tercihi Prins. Kalite ve güvenin adresi Cansu Otogaz.